Uyku. Günlük hayatın stresinden ve yorgunluğundan kaçıp sığındığımız liman. Hayatımızın yaklaşık olarak yüzde otuz üçlük kısmını uyuyarak geçiriyoruz. Hakkında çözülememiş bir sürü gizeme ev sahipliği yapıyor. Peki biz uyurken beynimiz neler yapıyor? Hiç merak ettiniz mi? Beynimiz gerçekten yeryüzündeki en inanılmaz şey olabilir. Bir organ düşünün ki uyku sırasında bilincimiz yerinde değilken bile işlemci gibi sürekli çalışıp bilgi işliyor. Günlük hayatta içinden çıkamadığımız olayları, stresimizi, korkularımızı, kısacası kendini rahatlatmak için gereken her şeyi çözümlüyor. Current Biology dergisinde yer alan bir araştırmada bir grup katılımcıya hayvan ve eşya kategorisinde bulunan kelimeler veriliyor. Ve bu kelimeleri ait olduğu gruba göre iki buton yardımıyla eşleştirmeleri isteniyor. Katılımcılar uyanık haldeyken seri bir şekilde eşleştirmeleri yapıyorlar. Bir süre sonra uyuyakalan katılımcılar uyku esnasında bile yöneltilen soruları algılayıp butonlara tıklayarak eşleştirmeye devam ediyorlar. Beynin uyku esnasında bir diğer yaptığı ilginç şey ise olaylar arasında bağlantılar kurup sabah bize bunları sunması. İnsanların yüzde otuz üçlük kısmı bunu yaşıyor. Örneğin sabah sınavınız var. Akşamdan dersinize çalıştınız ve bu çalışma esnasında pekişmeyen, anlam veremediğiniz şeyler oldu. Sabah uyandığınız zaman anlam veremediğiniz şeylerin rayına oturduğunu ve bir puzzle gibi tamamlandığını görürsünüz. İşte bu beynin bir mucizesidir. O an bağlantı kuramadığınız şeyleri derleyip size sunar. Sadece ders için değil, her konuda geçerlidir bu özellik. Şimdi farklı bir konuya geçiş yapalım. Örneğin bir hobi edinmek istiyorsunuz. Gitar çalmak, dans etmek ve benzeri olabilir. Kısacası motor nöronlar ile edindiğimiz fiziksel beceriler. Gerekli kursa başladınız. Eğitiminizi düzenli olarak görüyorsunuz. Gördüğünüz bu eğitim ilk olarak kısa süreli hafızanızda depolanıyor. Daha sonra beyin yine gece mesaisine başlıyor. Kısa süreli hafızada depolanan beceriler uykunun R E M evresinde uzun süreli hafızaya aktarılıyor. Şimdi aklınızda bir soru var. R E M evresi de ne? Kısa bir dil ile anlatmak gerekirse rüyaların görüldüğü evre. Uykumuzun yaklaşık yüzde on beş ila yüzde yirmilik kısmını kapsıyor bu R E M evresi. Bir insan normal olarak uykuda dört ila yedi kez R E M uykusuna geçiş yapıyor. R E M evresinde kan basıncımız artıyor, kaslar tamamen gevşiyor ve vücut tamamen hareketsiz kalıyor.
Gece boyunca çok hareketli yatıyorsanız bu evre sizi tamamen hareketsiz bırakıyor. Deyim yerinde ise felç oluyorsunuz. Asla hareket edemiyorsunuz. Bu olaya R E M felci deniyor. Şimdiye kadar saydığımız muhteşem üç özellikten uzaklaşıp beynimizin uyku esnasında gerçekleştirdiği dördüncü olaya bir adım atalım. Temizlik. Evet, yanlış duymadınız. Beyniniz sizden daha temiz ve daha titiz olabilir. iki bin on üç yılında Rochester Üniversitesi'ndeki araştırmacılar uyku sırasında beynimizin nörodejenerasyon yaratan molekülleri, anlaşılır bir dille ifade etmek gerekirse sinir dokusuna zarar veren molekülleri temizlediğini belirtiyorlar. Bu araştırmaya göre eğer yetersiz uyku uyursanız beyniniz gerekli temizliği yapamadığı için Parkinson ve Alzheimer riskiniz yükselebiliyor. Son olarak bahsedeceğimiz şey ise hatıralar. Hatırladıkça kimi zaman hüzünlendiren, kimi zaman yüzümüzü güldüren yaşanmışlıklar. Uyku esnasında beynimiz yeni hatıralarımızı oluşturup depoluyor. Eski anıların üzerinden tekrar tekrar geçip onları güncelliyor. Kaliforniya Üniversitesi'ndeki Doktor Matthew Walker, öğrenme ve öğrenilenleri hafızada tutma merkezi hipokampus, uykusuzluk durumunda olumsuz etkileneceğinden beynin bu tür aktivitelerdeki performansının yüzde kırk oranında düşeceğini belirtiyor. Hayattan ufak bir kaçış için uykunuza değer verin. Bırakın o yoğun tempo biraz beklesin. Videomuzu izleme zamanınıza göre hepinize günaydın, iyi günler, güzel uykular dileriz. Bilginin ışığında aydınlık kalın.